Merhaba, Para Dergisi'nin her sene başarıyla düzenlediği Yeni Nesil Girişimcilik Zirvesi kapsamında sizlerle bir aradayız. Pandemi sonrası dünyada yeni fırsatların tartışılacağı bu etkinliğin şimdiden tüm katılımcılara faydalı olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle bizleri izleyen herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz ülkelerin küresel rekabet gücü kazanmasında yeniliklere, kimsenin düşünmeye dahi cesaret edemediği işlere odaklanmak temel bir rol oynuyor. Bu fikirleri ticarileştirebilen, ölçek kazandıran ve piyasalara girmesini kolaylaştıran ekosistemlere sahip ülkeler büyüme yarışında ipi göğüsleyenler oluyor. Tabii bu işler burada kelimelere döküldüğü kadar kolay değil. Erken aşama girişimlerin ölçek kazanabilmeleri için aşmaları gereken engeller var. Örneğin finansmana erişip yatırım almaları, yetkin insan kaynağı bulmaları ve farklı pazarlara uyum sağlamaları bunlardan sadece birkaçı. Türkiye örneğine baktığımızda teknolojiyi odağına alan girişimlerde çok güçlü ama maalesef yeterince keşfedilmemiş bir potansiyel görüyoruz. Bunun en temel sebeplerinden birisi özel sektörün startuplarla birlikte çalışma ve onlara yatırım yapma konusunda ürkek davranması. Halihazırda ülkemizde girişimcilik neredeyse tamamen kamu tarafından destekleniyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak biz de girişimciliğin hamisi konumundayız. Ekosistemi sağlıklı bir şekilde geliştirmek için girişimci adaylarını ücretsiz eğitiyor, fikirden bir ürünün ticarileşmesine kadar ki tüm süreçlerde danışmanlık hizmeti veriyoruz. Fiziki yer ihtiyaçları konusunda onlara yardımcı oluyoruz ve girişimcilerin finansa erişimlerini farklı mekanizmalarla kolaylaştırıyoruz. Örneklerle biraz daha somutlaştırmak istiyorum. TÜBİTAK Bireysel Genç Girişimci Programı sayesinde son sekiz senede bin beş yüze yakın girişim kuruldu. KOSGEB'le geleneksel girişimcilere altmış beş bin liraya kadar, imalat sektöründe faaliyet gösteren ileri girişimlere de üç yüz yetmiş beş bin liraya kadar geri ödemesiz destekler veriyoruz. Bu desteklerde gençlere ve kadınlara da pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Kalkınma ajanslarımızda girişimcilere mali destek sağlamanın yanında eğitimler veriyor, girişimcilik ve kuluçka merkezi gibi ortak altyapılar kuruyoruz. Finansa erişim alanında Bölgesel Kalkınma Fonu, Teknoloji ve İnovasyon Fonu'yla Bilişim Vadisi Girişim Sermayesi Fonu'nu hayata geçirdik. Aslında kısaca değindiğim tüm bu örnekler kamunun bu işi nasıl sahiplendiğini çok net bir biçimde ortaya koyuyor.
Ancak daha büyük işlere imza atabilmek için özellikle finansa erişimde çeşitliliği artırmak gerekiyor. İşte bu noktada özel sektörün yeni filizlenen girişimleri desteklemesi ve bu işlere heyecanla yaklaşması şart. Her platformda dile getiriyorum. Türkiye'nin en büyük sermayesi akıl. Küresel eğilimleri yakından takip edip özgün yaklaşımları cesaretle ortaya koymaktan çekinmeyen dinamik, heyecanlı, azimli gençlerimiz var. Küçük ekipler büyük işlere imza atıp küresel çapta ses getirebiliyor. İşte en yakın örneği oyun sektöründe yazılan başarı hikayeleri. Bununla birlikte biyoteknoloji, yapay zeka, siber güvenlik, fintech, mobil uygulamalar gibi alanlarda da ciddi potansiyelimiz var. Bu bahsettiğim alanlar aslında pandemi sonrası dönemin yükselen yıldızı olmaya da aday. Biz iki bin yirmi üçe kadar en az on Turcorn çıkaracağız derken kendimize bu potansiyeli baz alıyoruz. Turcorn adaylarını tespit edip özel bir program kapsamında büyümelerini teşvik edeceğiz. Ulusal girişimcilik stratejimizi de hazırlamaya başladık. Bütüncül ve kapsamlı bir yol haritasıyla pandemi sonrası dönemin fırsatlarını en iyi şekilde kullanmaya odaklanacağız. Sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu zirvenin düzenlenmesinde emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum ki bu etkinlik girişimciliğin yaygınlaşması ve yeni fırsatların en iyi şekilde değerlendirilmesi konusunda hedeflerine ulaşır. Herkese tekrar teşekkür ediyor. Kalın sağlıcakla diyorum.